Evet, selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Gigabyte'ın RTX 3060 Ti bir ekran kartına bakacağız. Ekran kartımızda müşteri şikayeti kazımdan düşmesiymiş OC ayarları gelince ya da 20 MH'a düşüyor kart arkadaşlar. Müşterimiz birçok bununla ilgili işte ped denemeleri yapmış, birçok kez ped değiştirmiş ama sonuç alınmamış. Bunlar da arkadaşlar ped değişimiyle sonuç alınmıyor. Çünkü bunların genellikle kronik VRAM arızaları var. Tespit edebildiğimiz durumlarda zaten ilgili RAM'i değiştiriyoruz. Bir ya da iki tane. Ama tespit edilemeyen durumlarda 4 tane RAM'i birden değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu 4 VRAM'i aslında neden değiştiriyoruz? Ben onları aslında hani normalde 1-2 tane çıkıyor ama o 4 taneyi gelecek dönemde çıkacak hataları da ortadan kaldırmak için değiştiriyoruz aslında farklı bir modelle. Dediğim gibi takım halinde de değiştirebiliriz. Genellikle takım halinde değiştirdiklerimiz de oluyor. 8'ini birden ama tabii orada maliyetler çok yükseliyor. Orada Samsung'a çeviriyoruz VRAM'leri. Ama maliyetler yükseliyor arkadaşlar. İkinci el fiyatlarına yakın fiyatlara çıkabiliyor. Dediğim gibi 3-4 tane VRAM'i değiştirdiğimiz durumlar daha etkili. Çok da geri de dönüş almadığımız, yapılan kartlarda da geri dönüş almadığımız işlemler. Çünkü ben şimdi orada bir tanesini değiştirsem 2 hafta 3 hafta sonra ötekinden gelecek. Onu değiştiriyorsunuz, farklı bir şeyde farklı bir VRAM'den geliyor. O yüzden kronik olan 3-4 taneyi değiştirip termal pedlerini de Ice Dragon pedlerle değiştiriyoruz. Sonra zaten 1-2 gün teste sokuyoruz. Mining testine. Arada ben zaten OC ayarlarını değiştiriyorum. Farklı OC ayarları görüyorum. Hala kazıma devam ediyorsa zaten stabil çalışıyordur. Bu kartımızda tabi yaptığımız testlerde C1 VRAM'imiz hatalı. Bunda C1 VRAM'imizi ben değiştireceğim. Sonra zaten termal pedlerini değiştirip tekrar teste sokacağız aslında. Dediğim gibi bunlarda birçok arıza çıkabiliyor. Oyuncu arkadaşlar için şöyle söyleyeyim.
Onlarda da masaüstü gelince siyah ekrana düşme ya da driver kurduktan sonra artifact ya da driver kurarken siyah ekrana düşme gibi şikayetlerle geliniyor. Onlar da zaten yine dediğim gibi kronik vram arızaları. Bu 30-60'ların hepsinde bu olacak. Zamanla çıkacak hepsi. O yüzden biz hani stoklu çalışıyoruz. Hani çok müşterileri de bekletmemeye çalışıyoruz ama tabii stoklarda bir yere kadar. Çünkü o biraz maddiyatla ilgili. Çünkü sıfır VRAM'ler takıyoruz. Çünkü refurbish VRAM'lerde aldığınız zaman onlar tekrar aynı VRAM'den arızaya düşüyor. O yüzden de sıfır vram farklı bir modelle değiştiriyoruz tabii. Üzerindeki VRAM'i takmıyoruz. Üzerindeki kodlu VRAM'i takmıyoruz. Hynix'in farklı bir VRAM'ini takıyoruz. Böylelikle durumları %90 oranında hani müşteri memnuniyeti sağlamaya çalışıyorum bu kartlar için konuşunca. Dediğim gibi bunda şu an bir tane VRAM'imiz arızalı gözüküyor. Onu ben değiştireceğim. Zaten bir sürü vram değiştirme videolarımız var. Artık onlarla ilgili çok o yüzden değiştirme videosu çekmiyorum. Zaten öyle birçok videomuz olduğu için aslında çekmiyorum. Ondan da biraz sıkıldınız zaten. Bazı arkadaşlar işte şeyden bahsediyor. Devamlı aynı videolar oluyor ama arkadaşlar zaten %80'i bu işlerin vram arızaları ya da chipset arızaları oluyor. Zaten YouTube'da zilyon tane bununla ilgili video var. Benim bile belki 15-20 tane videom vardır bununla ilgili. Diğer çok spesifik arızalarla ilgili son zamanlarda video çekmeye çalışıyorum ama çok uzun sürdüğü için onun editlemesi, yani bazen küçücük bir kondansatör kısa devresi buluyorsunuz ama bakıyorsunuz aradan 2 saat geçmiş. Bunun videosunu çekmesi, işte onu editlemesi, renderlaması, bunlar çok uzun işler açıkçası. Şimdi bu sefer atlamalı bir video yapsam <laughs> bazı arkadaşlar soruyor, bu arızayı nasıl buldun abi, nasıl buralara kadar geldin falan. Bu sefer de atlamış oluyoruz. Dediğim gibi hani bunun %80 vram ve chipset arızaları. Geri kalan %20 de besleme ve spesifik arızalar. Ya da gerçekten çok kazık arızalar olabiliyor. Onlarla uğraşmak zorunda kalabiliyoruz.
Ya da işte kronik bir arıza ama henüz çözülmemiş. Oturup ona Ar-Ge yapmaya çalışıyoruz. Bu 3060'ta da birkaç aydır Ar-Ge yapıyorduk zaten. Onlarla ilgili işte dediğim gibi RAM'leri getirdik. Onunla ilgili çalışmalar yaptık zaten. İlk partiden gelen arkadaşlara çok yardımcı olamamıştık. İlk zaman gelen arkadaşlara. Çünkü ortada pek Ar-Ge yapabileceğimiz bir kart olmadığı için çok zaman ayıramamıştık. Şimdi tabii Ar-Ge yapmaya zaman buldukça, arızalı kart geldikçe onlar için de Ar-Ge çalışmaları yaptık. Tabii bu işimizi yaparken çoğu zaman gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Bazen ben işten çıkıyorum, evde yine çalışmaya devam ediyorum. Hani nasıl yapabiliriz, nasıl çözebiliriz bu tip arızaları. İşte onlar bizi bu duruma kadar getiriyor, çözüme kadar ulaşıyoruz. Dediğim gibi hem de yardımcı olmak adına. Tabii bunun bizim için de tabii ki maddi bir karşılığı oluyor haliyle. Ama önemli olan gelişi güzel onarım yapmadan profesyonel şekilde yaklaşıp arızayı çözümlemek. Yani bizim derdimiz bu açıkçası. Benim kendi görüşüm olarak benim kendi derdim bu. Hani onu deneyeyim, bunu deneyeyim, şunu ısıtayım derken işte kart zaten heba oluyor, çöp oluyor. O yüzden biz daha kartlar gelmeden hani bize onun öncesinde bir bilgi edinmeye çalışıyoruz, Ar-Ge yapmaya çalışıyoruz. Kartlar gelince o bilgilerimizi o kartlarda Ar-Ge olarak notlarımızı o kartlar üzerinde uyguluyoruz. Ama tabii bunlar hani gelişi güzel değil de hani bunu çipi arızalı falan değil de işte yapabileceğimiz kadar tüm bilgileri edinip onunla ilgili çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bu da zaten bizi bu durumlara kadar getiriyor, bugünlere kadar getiriyor genellikle. Dediğim gibi bunda da C1 VRAM'imiz hatalı. Son olarak onu değiştireceğiz. Ondan sonra da zaten testi alacağım. Bunlar genel anlatımda. Bunlar bir onarım videosu değildi. Tabii bunlar bu kart için de onay almamız gerekiyor. Onay alırsak eğer devamında işlemini yaparız zaten. Mining'de bir test ediyor oluruz beraber yine. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.